Ey iman ve İslam nimetini nasip eden Rabbimiz! Abdest ve namaz ile ruhumuza ve bedenimize şifa ver. Okuduğumuz Kur'an'ı, zikirleri ve tesbihleri, dualarımızı aklımıza ve kalbimize deva eyle. Kulluğun ve ibadetlerin güzelliklerinden bizi mahrum etme. Maddi ve manevi sıkıntılarımızın kulluğumuza engel olmasından sana sığınırız. İşlerimizi sana havale ediyoruz. Nerede faydalı olacaksak, bizim için ne iş hayırlı olacaksa bizi oraya yönelt. Hakkını veremeyeceğimiz görev ve sorumluluktan, işimizi gereği gibi yapmamaktan, muhatap olduğumuz imtihanlardan, insanların bedduasına maruz kalmaktan sana sığınırız. Namazımız, diğer ibadetlerimiz, ölümümüz ve yaşamımız senin içindir. Tüm varlığımız senin elindedir. Tüm varlığımızla sana yöneldik, huzuruna geldik. Bu yoksunluklar aleminde bizi senin sevginden yoksun bırakma. Kalbimizin, aklımızın, fikir ve duygularımızın bozulmasından sana sığınıyoruz. Kur'an'ı okumayı, okutmayı, anlamayı ve anlatmayı, yaşamayı bize sevdir ve kolaylaştır. Kur'an'ı dünyada bize rehber, kabirde nur, ahirette şefaatçi eyle. Kur'an ile aklımıza, ruhumuza ve kalbimize şifa ver. Düşüncelerimizi, duygularımızı, sözlerimizi ve davranışlarımızı Kur'an ile güzelleştir. Ey azı çok, uzağı yakın, zoru kolay eden Rabbimiz! İşlerimizi kolaylaştır. Zorlukları aşmamız için sabır ve güç ver. Zorlukların bizi yıldırmasından, sabırsızlıktan, acizlikten ve tembellikten sana sığınırız. Sıkıntılarımızı gider ve sevinçlerimizi arttır. Sorunlarımızın seni unutturmasına ve isyana sürüklemesine izin verme. Ey her şeyi bilen Rabbimiz! İlmimizi arttır, muhakeme yeteneğimizi geliştir, karar vermemizi kolaylaştır, irademizi güçlendir. Doğruyu yanlıştan ayırt edememekten, cahillikten, haddini bilmemekten, faydasız ilimden, yetersiz muhakemeden, kararsızlıktan, iradesiz ve zayıflıktan sana sığınıyoruz Allah'ım. Amin.